Bir oda, yerde bir mum, perdeler indirilmiş, yerde çırılçıplak bir gömlek, korkusundan dirilmiş. Süt beyaz duvarlarda çivilerin gölgesi, artık ne bir çırpıntı ne de bir ayak sesi. Yatıyor yatağında dimdik upuzun ölü, üstü boynuna kadar bir çarşafla örtülü. Bezin üstünde ayak parmaklarının izi, mum alevinden sarı, baygın ve donuk benzi.
Ölüm ardıma düşüp de yorulma. Var git ölüm bir zamanda yine gel. Akibet alırsın komazsın beni. Var git ölüm bir zamanda yine gel.
Son nefeste göğsü boş, eli uzanmış yana. Gözleri renkli bir cam, mıhlı ahşap tavana. Sarkık dudaklarının ucunda bir çizgi var. Küçük bir çizgi, küçük titreyen bir an kadar. Sarkık dudaklarında asılı titrek bir an. Belli ki birdenbire gitmiş çırpınamadan. Bu benim kendi ölüm. Bu benim kendi ölüm. Bana geldiği zaman böyle gelecek ölüm.
Ölüm ardıma düşüp de yorulma. Var git ölüm bir zamanda yine gel. Akibet alırsın komazsın beni. Var git ölüm bir zamanda yine gel. Akibet alırsın komazsın beni. Var git ölüm bir zamanda yine gel.